Evet arkadaşlar, şimdi size bugün A101'den aldığım Atlas Marka üçlü seti tanıtacağım. Şimdi burada resimde de gördüğünüz gibi bir tanesi darbeli matkap, 230 voltaj girişi, 500 watt gücünde, 13 milime kadar delebiliyor. Ondan sonra ikincisi akülü matkap, 14.4 volt girişi, tek akülü çantalı demiş. Diğer aletimiz ise avuç taşlama 230 volt. Bunun da disk çapı 115 milim. Şimdi kutuyu açmadım. İlk defa şimdi açacağım sizlerin önünde. Bakalım içerisinden nasıl bir ürün çıkacak. Hep birlikte göreceğiz. Böyle bir kutu çıktı. Kutuyu açıyorum. Kutumuzun içinde darbeli matkap var. Kutumuzun içine boşalttım. Evet, akülü matkabımız bu şekilde. Elle tutulacak yerine daha sonra monte ederim ben. Bu da şu yan tarafına takılan ölçüm aleti. Bunu da daha sonra takacağım. İlk etapta böyle kısaca tanıtayım. Bir de böyle bu şekilde kullanma kılavuzu var. Bir diğeri akülü matkabımız. Akülü matkabımız ise poşetini şu şekilde çıkartayım. Yanlarında böyle iki tane kendinde gelmiş uçları var. Uçları tekrar aynı yerlerine takayım. Bu şekilde çıkartabildim ancak. Biraz bastırmanız lazım, yoksa tırnakları güzel tutuyor. Bunu da takalım tekrardan. Şu an şarj olmadığından dolayı çalışmıyor. Bunu da daha sonra videolarımızda ayrıntılı bir şekilde nasıl olduğunu göstereceğim. Bu da avuç taşlama aletimiz.
Kablosu burada gördüğünüz gibi. Açma kapama düğmesi. Şöyle elime aldığımda ilk hissettiğim şey kalitesi uyandırıyor. Yani böyle çok adi Çin malımış gibi durmuyor. Yani sizin evde küçük çaplı yapabileceğiniz işlerin tamamını yapar diye düşünüyorum. Daha kullanmadım. Yani öyle büyük paralar verip de diğer kaliteli malzemeleri almaya gerek yok diye düşünüyorum. Tabii ki bunlar benim söylediklerim böyle ağır işler yapan kişiler için ya da iş yerlerindeki arkadaşlarımız için geçerli olmayabilir. Bu küçük evde kendi yapabileceğiniz işler. Kutunun içerisinde spiralle ilgili taşı, ondan sonra koruması, böyle çıkartayım görün sizden. Elle tutulacak yeri şu yan tarafına takılıyor. Bunlar daha sonra ben takacağım. Şimdi size göstermek istediğim kutunun içinde neler çıkıyor. Böyle uçları çıktı. Bu daha önceki akülü matkabımıza ait de olsun. Aynı kutuya koymuşlar bunları. Böyle spiral takmak için, taş takmak için sıkmamız gereken aparat. Ondan sonra bu şekilde evde kullanabileceğiniz aküler, dübeller, vidalar var. Ondan sonra darbeli matkapımıza ait uçlar var. İki tane zannedersem demir veyahut da beton delme ucu. İki tane de tahta delme ucun, tahta delme de kullanabileceğimiz uçlar diyebiliriz. Ondan sonra böyle bir şey geldi. Bunu tam zannedersem bu da akülü matkabımıza ait diye düşünüyorum. Bunları çözmem için ayrıyeten video atacağım. Bunları boş zamanlarımda ben denerim. Kutumuzun içinde sadece bir beyaz ayrı bir aparat kaldı. Bu da evet akülü matkabın şarj ünitesi. Bu da adaptörü. Bu kadar. Size söyleyeceklerim bunlar. Yani dediğim gibi şöyle elime aldığımda bu plastikler falan böyle çok adi durmuyor. Çin malı gibi durmuyor. Biraz kaliteyi hissettim ben. Aslında çok kaliteye önem veren biriyim. Bosch mesela çok favoridir bu aletler üzerinde. Ama yani çok para vermeye gerek yok. Bunu 159 liraya A101'den aldım. Üçü de kullanışlı. Evde böyle küçük çaplı işler yapabilirsiniz. Büyük paralar vermeye gerek yok diye düşünüyorum. Yani bu verdiğiniz paraya da değer. Bu benim ilk videom. Kusura bakmayın, bazı yanlış şeyler söylemiş olabilirim. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.